Sen kimsin?
Bana mı diyorsun?
Ee, İsmin ne senin?
Ne oldu?
Beşir, Beşir.
Ben de yaptım, memnun oldum.
Ben de, ben de.
Ha bu arada şehrimize hoş geldin, yarrağını yerim lan senin adamsın.
Eyvallah, eyvallah.
Allah belanı versin ya.
Aa.
Oo ab- hanım efendi ne yapıyorsunuz acaba?
Sinirlendi ve sinirlendi ve sinirlendi ve.
Yarrağını yerim diyorsun ya.
Lan düşüyor dur.
Manyak amına koyayım.
Lan Emir.
Abla sakin ol abla. Abla vurma.
Emir düşüyor Emir.
Vurma.
Bana ne amına ben mi
Abla niye vuruyorsun lan manyak abla?
Allah belanı vermesin.
Adidas'tan aldım. Şapkam düştü ya.
Anlamakla alakası yok. Düşüyor diyorum.
Şapkanı sikeyim lan. Ne yapıyorsun lan? Seviyorum seni.
Ben de seni sikeyim dayı, tamam mı?
Ben seni götten sikeyim ama hadi.
Ben de seni götten sikeyim dayı.
Ne diyorsun lan oğlum, seni sikerim.
Şaka yani, şaka şaka. Şakacıktan, şakacıktan. Şakacıktan yapma. Şakacıktan. Bir şey yok, bir şey yok.
Şapkanı yerden almak istiyorsan eğer. E,
Yok almak istemiyorum, böyle kalsın.
Niye kalsın?
Giy.
He. Tamam. Abla ne yapıyorsun?
İyiyim Abdü, sen?
İyi. Araba senin burada la.
Hı hı, bak bu.
Kokuyor bu
Renk değişikliğine ne zaman gideceksin?
Daha yeni yaptım zaten.
Uuu, WhatsApp bro.
Nasıl?
Bak şu akünün şeylerini biraz sık bak. Bu çok
Uuu memurum nasılsınız acaba ya? İyisiniz inşallah.
Sık da
Efendim? Ne yapıyorsunuz diyorum.
Azer'i gördün mü buralarda ya? Sen Azer'in arkadaşısın da galiba.
Yok yok, ben kimseyi tanımıyorum. Ben şehre yeni geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Abla.
Gel kaç kaç uzaklaş buradan be. Tamam tamam tamam.
Abla. Benim arabayı yapalım.
Hasta orada teker yakma.
Ne var Abdü, ne var ne?
Benim arabayı yapalım.
Sen buralarda Azer'i gördün mü?
Azer mi?
Yaptırmayayım arabayı.
Hangi Azer?
Yok mu bizim deli?
Oo.
Edgar.
Sarı şapkalı kolalı mı?
He.
Ben devamlı görüyorum ya.
Bir saniye bir saniye Edgar Bey.
Gördün mü?
Edgar Bey.
Ben devamlı görüyorum komutanım. Komutanım benim aracı niye çektiniz amına?
Edgar Bey.
Vallahi ben çekmedim
Ben şimdi bu aracı da yardım ettiğimde siz bana ne kadar para vereceksiniz?
Komutanım aracımı niye çektiniz?
Çünkü yanlış bak.
Ya amına koyayım.
Beni bir hastaneye oraya bırakır mısın?
İn aşağı.
Komutanım iyi günler hadi lan.
İndim lan. Hayırdır?
Oo. Diyorsun. Edgar oğlum yaparsa kör olursun. Edgar dur bir kaynak şey gözlükleri var onları tak dur. Allah ya.
Peşto
Şapkam yokmuş la. Ha. Abi ne yapıyorsun lan?
Olsun aynen.
Kör olacağız ya kaynak yapıyor gözümüzün önünde ya.
elli geçe geçti ki beyefendi.
Ya oğlum burada yapamazsın.
Kadar oğlan.
Git mekaniğe orada yap.
Gözlük yok çünkü yanımda.
Ne diyorsun? Ay, ne atar abi sikmeyeyim şimdi belanı ha.
Ben de seni sikerim lan, hayırdır amına.
Hayırdır amına koyayım.
Ne oluyor amına koyayım burada be?
Rüstem abiyle kavga ediyor.
Senin de amına korum la, kaldırma elini ha.
Ne oldu?
Bana mı dedi o?
Senin amına...
Yok lan niye sana diyeyim manyak.
Buraya gir.
Çünkü artist yapıyor
Sen, sen, sen benim adım bilirse.
Peşto kavga var Peşto.
Ben senin adını bileyim.
Kavga mavga arkadaşlar hiç gerek yok.
Benim adım Ceyran.
Bu mübarek cuma günü.
Senin adını amına koyayım lan.
Peştoga Peştoga.
Bugün cuma değil ki.
Acil işimiz çıktı abi.
Bu yana
Gel.
Bir adamın amına koymadığın kaldı bir onun amına koymadın.
sıçtım bana laf ediyor.
Oğlum herkes çok konuşuyor.
Neyse sosyal deney ben gidiyorum ha.
Ha uğraştı ama bu değil mi amına koyayım?
Dayı senin sosyal deneyini sikeyim dayı. Nasıl sosyal deney amına?
Hayır hayır arkadaşlar.
Yapıyor, ben de anlamadım.
Rüstem, Rüstem dayının beyinsel birkaç fonksiyonel sıkıntısı var. Sakın şey yapmayın tamam mı?
Ya Rüstem dayını sikeyim ya.
Amına-
Hayırdır ya.
Hayırdır la oğlum? Kim diyor lan? Sikerim lan seni.
Ben diyorum lan sen kimsin amına koyayım?
Rüstem bak sana abi derim seni var ya burada oğlan ederim ha.
Şaşırdık mı Rüstem'in Hayır.
Hayırdır amına koyayım.
Hayırdır amına koyayım.
Ben size bir şey diyebilir miyim ha, arkadaşlar?
Buyurun beyefendi.
Seni burada oğlan ederim ha.
Ben zaten olanım be orospu ha.
O zaman öndesene İbne.
Ben senin amını sikerim la götten hem de.
Hadi gel teke teke çıkalım seni bir sikeyim.
Ya o kadar mantıksız küfürler ediyorsun ki.
Tamam bu tam sıkı- diyorum ya.
İğrençsin ya.
Özür dilerim, özür dilerim.
Beyinsel fonksiyon sıkıntısı var.
Luna Hanım özür dilerim ha.
Ya.
Beyler kızı kaçırdınız la orospular.
Ne diyorsun lan amına kodum yapşı.
Abi niye küfür ediyorsun ki? Ben sana ne yaptım ki orospu?
Ne yapacaksın amına koyayım?
Hadi lan bu.
Seni çok sevdiğimden ediyorum ben.
Hadi.
Ben de seni çok seviyorum la. Adamsın la.
Ama seni taşlarını yalayayım ben.
Ya ben de seni yalayayım la hem de iyi yalayayım la.
Vallahi o zaman karşılıklı.
Yemin etsene lan.
Ne yapıyorsun lan Abdi?
Hadi.
Abdi nerede?
Hadi la yalayayım la bir kere. Hadi la. Sikeyim la, sikerim la seni sikerim la.
Hadi açayım dur tamam. Sikerim la belanı adam ol.
Neyse arkadaşlar ben e, işim var da.
Psikolojik bozukluğu var çok. Am.
Ee,
Oğlum ne oluyor amına koyayım ya?
Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Edgar Bey.
Oğlum bu ne lan? Bu ne lan?
Arkadaşlar bir saniye.
Kaçı başı olmuş herkes bunu sikerim size amına koyayım.
Edgar Bey.
Edgar hayırdır amına koyayım millete vuruyorsun la sikerim bak.
saniye. Edgar. Ben senin arabayı yapmana yardım ettim. Şimdi benim karşılığımı çip olarak mı ödüyorsun nakit olarak mı?
Hayırdır lan amına koyayım.
Sen, Peşto Peşto.
Efendim abi.
Ben seni seviyorum la kendine iyi bak.
Edgar.
Ben de seni seviyorum abi şaka yapıyorum. Hadi
Öpeyim öpeyim bir tane.
Para yok.
Abi yok ben sana zahmet.
Ya la sikerim hadi kaybol.
Bankada ekstrerdeyiz ya da çıkar bunu. Peşto aga.
Efendim canım?
Aa amına koyayım.
Abi bu beni dolandırıyor ya.
Hangisi?
Bir yardım dedi.
Hangisi isim söyle.
Edgar vardır Edgar.
Edgar gel bakayım lan buraya.
Dedi bana sana yardım bana yardım et dedi sana
sen gel
Hocam hem çarpıyorsunuz hem özür dilemiyorsunuz ya.
parayı çip vereceğim dedi yardım vermiyor.
Ayıp be sana Köken abi ya.
Edgar gel bakayım lan buraya.
Hocam sen dayak istiyorsun bir tık ha.
Ee, efendim hocam. Sen beni tanıyamadın galiba. Şu camı aç bakayım la.
Sen kimsin hocam?
Ben Rüstem Topal la. Lakabım Pompa Rüstem la. Sikerim la ben adamı götünden.
Köpek Rüstem olmasın lakabı.
Ha, sen niye baş? Niye hocam?
Yok neyin hocam?
Azer ha. Kimin sesi lan o?
Ne sesi abi ya?
Bir yerden ses geldi. Sikerim lan seni ha.
Yok yok yanlış mısındır ya.
Sen bir camı aç bakayım lan sen kimsin?
Allah abi buyurun.
Ne yapıyorsun?
İyi öyle hamdolsun ya. Gezinip duruyoruz.
Ha, sen burada dursana. Komiserim ne yapıyorsunuz lan?
Senin adın neydi?
Ben Rüstem la Rüstem.
Rüstem. Konuşma şeklini düzeltmezsen.
Komutanım siz niye bu kadar bana şey yaptınız? Ben sizi seviyorum ya.
Seviyorsun da la lan git hayırdır mayırdır bu ne lan?
Özür dilerim komutanım, ben sizi üzmek istemezdim ya.
Tamam.
Sikeceğim şimdi ha.
Tamam, anladım. Kimi?
Şey yan sağdaki soldaki araba.
Kendini
Rüstem niye şansını zorluyorsun?
Ya komutanım ben size demiyorum. Manyak komutanım.
Demiyorum ma diyecektin, yanlış söyledin Rüstem.
Manyak komutanım ben seni de seviyorum da sarışınım benim ha. Sikerim şimdi.
Ne diyorsun lan sen Rüstem? Erenim lan ben. Sen benimle nasıl konuşuyorsun Rüstem?
Ha, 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 Eren,
Vurma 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 vurma.
Ben seninle konuşmadım bu mevzuyu. Ben de böyle konuşmayacağım diye.
ha, Eren Bozok abi sen miydin? Özür dilerim ben.
Ama kalbimi kırıyorsun Rüstem bak.
Ben özür diledim ya, sikereceğim şimdi o işler.
Bin bin. Rüstem seni ben T D K'ya başvuracağım, tamam mı?
Uuu.
Ben de seni ailene bağışlayacağım hadi.
Uhuhu, İyi raconu kesti ama helal olsun. <laughs> Sikecek şimdi. Uf uf. Vay amına koyayım. Helal olsun he. Neyse burada videoyu bitiriyoruz. Bir sonraki videolarda.